Selam dostlar, ben Ahmet, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, bugün sizlerle beraber tıp ve diş fakülteleri hakkında bilgilendirme yapacağım. Yeni açılan tıp fakülteleri, diş fakülteleri, yeni açılan üniversitelerde yeni açılan kontenjanlar, bunlara bakacağız. Ve bunlarla beraber bir sıralama tahmininde bulunacağız ve tıp ve dişin bu yıl kaçla kapatacağını sizlerle beraber tahmin etmeye çalışacağım. Yani bu bayağı e, bilgilendirici ve eğitici bir video olacağını düşünüyorum. Yalnız dostlarım, videoya geçmeden önce sizden ricam dostlarım, gerçekten bunları hazırlamak benim için çok emek verici ve çok zamanımı alan olaylar. Sizden ricam yapmanız gereken tek şey kanalıma abone olmanız ve yorumlarda güzel yorumlarınızı dostlarım esirgememeniz. Bu şekilde gerçekten kanalımın büyümesine yardımcı olursunuz ve bu şekilde ben de size daha çok e, videolar çekebilirim. Daha güzel içerikler sunabilirim. E, size hatırlarsanız bir tane anket yapmıştım. O ankette şey demiştim, hani hangi videoyu çekeyim ve büyük bir çoğunluğunuz Y K S'de tercih nasıl yapılır püf noktaları hakkında bilgiler vermemi istedi. Ben de size bu akşam Y K S'de tercih nasıl yapılır adlı bir tane video çekeceğim. Ama dedim ki o videoyu çekmeden önce böyle bir video çekeyim ki bu videodan da faydalanalım, yani bu e, istatistiklerden, bu sonuçlardan da faydalanabilelim diye. Öncelikle böyle bir video çekme kararı aldım. Akşam da size güzel bir tercih videosu çekmeyi planlıyorum. Dediğim gibi kanalıma abone olursanız çok, beni çok mutlu edersiniz. Aynı şekilde dostlarım işte parodi tarzı komik videolarımı paylaştığım Instagram hesabımı buraya, kendi kişisel hesabımı da buraya koydum. Yine oradan da bana ulaşabilirsiniz. O Instagram hesaplarımı takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi hazırsanız dostlarım hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Şimdi dostlar, ben sizler için öncelikle tıp için e, kontenjan açan ve fakülte açan üniversiteleri yazdım. Bunları tek tek dostlarım kılavuzlara baka baka, üniversitelere baka baka, geçen yılla karşılaştıra karşılaştıra tek tek yazdım. Yani inanılmaz bir emek var. Başka hiçbir yerde bulamazsınız yani bunu. Ee, dediğim gibi fazlasıyla emek veriyorum. Sizden tek isteğim kanalıma abone olmanız ve yorumlarda yorumlarınızı belirtmeniz dostlarım. Şimdi şöyle bir bakacağımız zaman uzaktan e, böyle dikkatinizi çekmek istediğim belli başlı noktalar var. Mesela şöyle iki bin yirmi sıralaması tire olan yerler var. Bunlar yeni açılan fakülteler. Yani gördüğünüz üzere kırk bir kontenjan arttırmış. Yine aynı şekilde Samsun e, ve Yalova'da yeni açmış. E, vakıf üniversitelerinden de Nişantaşı ve Üsküdar'da e, yeni fakülte açmış. Yani yeni fakülte dediğim dostlarım, yani bu üniversitelerde önceden tıp yoktu. Artık bu üniversitelerde de tıp var. Ve yani işin işte püf noktası da dostlarım, bu üniversitelerin, yeni açılan üniversitelerin sıralamasını biz yani kendimiz çok tahmin edemeyiz. Ne olacağını bilemeyiz. İşte bu konularda gerçekten çok dikkat etmemiz gerekiyor tercih yaparken. Hani o üniversitelere dikkat etmenizi isterim. Onun dışında böyle dikkatinizi çekecek mesela Ankara Üniversitesi güzel bir üniversite. İngilizcesi artı on kontenjan arttırmış. Ee, onun dışında Eskişehir e, yine on kontenjan arttırmış. İstanbul Medeniyet Üniversitesi.
Böyle önemli güzel üniversiteler, Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi. Yani gördüğünüz üzere kontenjanları arttırmış. Tabii ki de siz buradan direkt dostlarım, e, ekran fotoğrafını alabilirsiniz. Hani direkt buradan bu tablo sizin elinizde bulunsun. Tercih yapacağınız zaman bu tablo size inanılmaz işinize yarayacak. Yine akşamki tercih videomda da bu konuyla ilgili size püf noktaları değineceğim. Yani çok sağlıklı güzel bir tercih yapmanız için ihtiyacınız olan her şeyi dostlarım bu videolarda bulabilirsiniz. Kanalımda da bulabilirsiniz. Yine vakıf üniversiteleri de dostlarım burada. Yalnız vakıf, vakıf üniversitelerinin tamamını yazmadım. Çünkü vakıf üniversiteleri zaten az kontenjanlı olduğu için yani bir tane iki tane falan kontenjan ekliyor. Tek tek onlarla uğraşmak istemedim. Yani sonuç olarak bir de şunu söylemek istiyorum. Sanırım tıp bu yıl yaklaşık böyle yedi yüz civarı kontenjanını arttırdı. Yani geçen yıla yakın bir kontenjan artırımına gitti. Bu da bize birazdan yapacağımız tahminlerde kolaylık sağlayacak. Şimdi biraz da dişe geçelim. Dişte, e, bayağı yeni fakülte var. Mesela Burdur Mehmet Akif Ersoy altmış kontenjanlı bir diş fakültesi. dokuz Eylül Üniversitesi, bu hepinizin gerçekten en çok sevineceği haberlerden biri. E, altmış iki kontenjan açmış. Giresun Üniversitesi yine altmış iki kontenjan açmış. Cerrahpaşa İngilizce, yine bu da birçok arkadaşımızı mutlu edecek bir haber. Cerrahpaşa'da diş fakültesi açtı arkadaşlar. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi ve Yozgat Üniversitesi de kırk bir kontenjan açmış. Toplamda arkadaşlar e, diş fakültelerinde yaklaşık yedi yüz elliye yakın bir kontenjan artırımı var. Bu da yaklaşık geçen yıla yakın bir arttırım ve güzel bir kontenjan artışı arkadaşlar. Bu da dediğim gibi birazdan yapacağımız tahminlerde işimize yarayacak. Şimdi dostlar eğer hazırsanız yavaş yavaş tahminlere geçmeye başlayalım. Şimdi şöyle bir site açtım arkadaşlar. Bu tıp fakültesindeki son dört yıldaki üniversitelerin hangi sıralamayla kapattığına dair bir, e, site arkadaşlar. Burada görebiliyorsunuz hangi üniversitenin hangi yıllarda kaçla kapattığını. Şu aşağıdan itibaren iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi diye gidiyor. Hemen şöyle bir şey yapıyorum ben dostlarım. Tıp fakültesinin hangi sıralamayla kapattığını öğrenmek için. Kastamonu Üniversitesi kapatmış yirmi iki bin yedi yüz ellilik bir sıralamayla. Yine aynı şekilde burada da, e, Kafkas Üniversitesi'nin tıp fakültesi açtığını görebilirsiniz arkadaşlar. Şey, Kastamonu Üniversitesi'nin yirmi iki bin yedi yüz elli ve bir de on kontenjan arttırmış. Ben buradan bu sonucu çıkarıyorum. Muhtemelen bu yıl yine Kastamonu Üniversitesi en tabandaki üniversite olacak tıp fakülteleri için. Mesela burada tercih yapacağınız zaman bu şey niye işinize yarayacak? Yine tercih videosunda da söyleyeceğim. O civarlarda mesela kontenjan açan mesela Ağrı Üniversitesi yirmi binlerde bir Ağrı Üniversitesi var. Bir de mesela Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi. Hani böyle üniversitelerin kontenjan arttırdığını bilmek tercih yaparken sizin çok işinize yarayacak. Akşamki videomda bunlara tek tek değineceğim dostlarım.
Şimdi gelin bir tahminde bulunalım. Ee, şöyle dostlarım, şimdi geçen yıla yakın bir kontenjan artırımı oldu. Şimdi tıp fakültelerinde her yıl talep fazla olduğu için hani böyle talepte inanılmaz bir artış veya azalış olmadığı için sıralamalarda talepten kaynaklı bir artış azalış olmuyor. Sıralamalardaki geneldeki bu e, artış azalış ar-, e, açılan kontenjanlara bağlı oluyor tıp fakültesi için. Yani geçen yıla yakın bir kontenjan arttırıldı hem tıp hem diş için. Ve mesela geçen yıl baktığımız zaman mesela Harran Üniversitesi'ne baktığımız zaman on altı bin, on sekiz bin, on sekiz bin yedi yüz, yirmi bin şeklinde sürekli bir ilerleme söz konusu. Yani geçen yıldan bu yana tıp yaklaşık iki bin sıralama geriledi. Bu yılda açılan kontenjanlara bağlı olarak ben, e, hem tıp hem diş için kontenjanlar açıldı ve ekstra otuz bin aşağısındaki birçok, e, üniversitede kontenjan arttırdığı için ben bu yıl tıpın yaklaşık iki bin üç bin aralığında gerileyeceğini düşünüyorum. Kastamonu Üniversitemiz yirmi iki bin yedi yüz elli ile kapattı. Ben bu yıl Ka-, e, Kastamonu'nun taban üniversitesi olacağını düşünüyorum ve yirmi üç bin, şey, yirmi dört bine kesin ulaşacağını, yirmi beş bini ise zorlayacağını düşünüyorum. Yani ben bu yıl tıp fakültesinin yirmi dört bin ile yirmi beş bin K aralığında kapatacağını düşünüyorum dostlarım. Şimdi bir de sizlerle beraber diş fakültelerini, e, yorumlayalım. Dişte de hemen bakıyoruz dostlarım son üniversiteye kaçla kapatmış. Kafkas Üniversitesi Kars otuz dört bin kırk sekiz ile geçen yıl kapatmış ve dişte yaklaşık geçen yıl şey iki bin on dokuzdan iki bin yirmiye geçerken yaklaşık üç bine yakın bir sıralama geriye kaymış. Hatta üç bin dört bine yakın bir sıralama geriye kaymış. Buradan sizlerle beraber, e, hemen diş fakültelerine bakalım. İşte diş fakülteleri de arkadaşlar burada açılan kapanan kontenjanları görebilirsiniz. Yine S S almak isteyen arkadaşlarımız bu sırada S S'ini alabilirler. Yani burada ne nasıl bir şey bize yardımcı olabilir bu grafikten? Mesela siz sınırdasınız ve size diş gelip gelmeyeceğini merak ediyorsunuz. Atıyorum otuz beş bin, otuz altı bin yaptınız. Hemen burada arkadaşlar bakıyorsunuz mesela Bingöl Üniversitesi otuz üç bin sekiz yüz ile kapatmış ve bu yıl artı yirmi kontenjan arttırımına gitmiş. Yani bu yıl Bingöl Üniversitesi'nin çok çok gerilere gidebileceğini, hatta belki de taban üniversitesi olabileceğini tahmin edebiliriz. Yine dediğim gibi tercih videomda buna değineceğim. Ee, yine o civarlarda böyle otuz binlerde otuz bin, otuz bir bin dört yüz olan Kütahya'da yine on kontenjan açmış. otuz iki bin sekiz yüz olan Tokat'ta yine on kontenjan arttırımına gitmiş. Ve ben bu yıl dostlarım diş hekimliği fakültelerinin geçen yıl otuz dört binle kapatmış, otuz yedi binlere kadar kesin gideceğini, otuz sekiz bini de zorlayacağını düşünüyorum. Yani bana göre bu yıl Diş hekimliği fakülteleri dostlarım otuz yedi K ile otuz sekiz K aralığında kapatacak ve bana göre otuz sekiz K'ya yakın bir değerde, yani yaklaşık bir otuz yedi bin yedi yüz gibi bir sıralamayla diş hekimliğinde kapanacağını düşünüyorum. Dostlarım tıp ve diş hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Yani kanalımda sizin, e, ihtiyacınız olan birçok videoya, e, rastlayabilirsiniz. Birçok video kanalımda var. Sizden ricam dostlarım sadece kanalıma takip etmeniz, kanalıma abone olmanız ve videolarıma like atmanız. Yine akşam dostlarım aklınızda bulunsun, tercih videosu yayınlayacağım. Çok işinize yarayacağını düşündüğüm bir video geliyor. Beni takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.